Hepinize merhabalar sevgili kripto para takipçileri. Ben Kripto Uğur. Ee, bugün Thodex mağdurlarının son gelişmelerini sizlere aktaracağım. Şimdi öncelikle Thodex ne? Thodex'i bilmeyenleriniz muhakkak, duymayanlarınız muhakkak vardır. Ama ismi zaten dolandırıcılıklarla gündeme geldi. Pek çoğunuz şu an az çok fikre sahip. Thodex, Türkiye'nin kuruluş tarihine göre dördüncü kurulan borsası. Şu fotoğrafı da biraz büyüteyim. Ee, sizler de okuyun. Bu Google'a yazdığınızda işte Wikipedia sonucu çıkar sağda. Bu o. Siz kendiniz de buradan okuyabilirsiniz. Ee, Fatih Özer, Faruk Fatih Özer isminde bir şahıs kuruyor bunu. iki bin on yedide kuruluyor. Ee, ve en yani ilk çıkan kripto para borsalarından bir tanesi bu Thodex. Alım satım işlemleri yapılıyor. Bilmiyorum marjin borsası veya opsiyonlar vesaire var mı yok mu içerisinde ama, e, çok erken bir tarihte kuruluyor. Şimdi Thodex'in olayı biraz şöyle oldu. İnsanlar artık nasıl buldu, hangi reklamını gördü, nasıl bulaştı tam bilmiyorum. Ama çok ciddi miktarda mağdurlar var. Çok ciddi para kayıpları ve hiçbir şekilde cüzdanlarına erişemiyorlar. Gelin şöyle bir habere göz atalım. Bunları bir kaldırayım. Küçültelim. Şimdi Thodex'in mağdurları avukatlarını alarak, eee, Kadıköy'deki şirketlerine gidiyorlar. Bu arada bu, eee, kripto para yani borsa sitesi bir şirkete tabii ki tabi, yani şirketin altında kuruluyor. Coinex isminde bir şirketleri var. E, şöyle bir videoyu küçültebilirsem. Evet. Şimdi okuyalım. Thodex mağdurları avukatlarıyla birlikte icra memurlarını da yanına alarak Kadıköy'deki yönetim ofisine gidiyorlar, Coinex'e. Şirkete ait üç tane lüks araca haciz konuluyor. Yaşanan olay sonrası konuşan mağdur avukatı Sinan Keskin, ofis içerisinde yer alan, yani coinlerin yer aldığı gizli bir sistem buluyorlar. Şimdi binlerce kişi mağdur, tamam. E işte Thodex'e haciz işlemi yapıyorlar, tamam. Şu an işte Faruk Fatih Özer nerede? İşte yaptığı açıklamalar, işte bir şeye aldık, update edecektik siteyi, başka bir şey yapacaktık, işte bir işleme tabi tutuyorduk diyor kendisi. Thodex mağdurları avukatlarıyla birlikte iz-, icra memurlarını da almışlar. E, şirketin önüne gitmişler. Çilingir yardımıyla Coinex'in yani şirketin kapılarını açmışlar. Yürüten çalışmalarda da üç tane lüks araca haciz konulmuş. E, mağdur avukatı Sinan Keskin'in, e, açıklamaları da şöyle. Müvekkillerimin hak ve menfaatleri gereğince İstanbul Anadolu yirmi birinci İcra Dairesi Müdürlüğü'nün dosyasına istinaden firmanın Kadıköy'deki merkezinde uygulamış bulunmaktayız hicra, haciz işlemleri için. Şimdi haciz işlemlerine istinaden içi-, içeride bulunan değerli eşya ve malları haciz tutanağı düzenlemişler ve bunları tesis etmişler. İşte araçlardan bahsediyoruz. Anladığım kadarıyla başka şeyler var mı? Şu an bilmiyorum. Haber içerisinde de yok. İçeride çeşitli miktarlarda değerli eşyalar olduğunu da gördük. Aynı zamanda coinlerin saklandığı bir sistem odası olduğunu gördük. Bunlara da haciz tutanağına geçirdik.
Ayrıca şirketin nezdinde bulunan, şirkete ait olan üç tane lüks araca haciz işlemi uyguladık. Biz bu süreçte mağdurların kayıplarının karşılanması konusunda başvuruları yapmaya devam edeceğiz. Şimdi ne kadar hacimli bir borsa olduğunu araştırmadım. İçeride ne kadar bir para vardı veya mağdurlar ne kadar e, bir para kaybı söz konusu oldu mağdurlar için bunu bilmiyorum. Söyleyeceğim şunlar. Öncelikle insanların bir e, para borsası, yani alım satım parite borsası, kripto para borsası kullanmadan önce çok ciddi araştırmalar yapmaları gerekiyor. Türkiye'de tabii ki de hani isimlerini vermeyeyim ama herkesin bildiği çok güzel e, borsalar olduğuna inanıyorum. E, tabii ki de belki işte bu yabancı global borsalar kadar içerisinde büyük hacimler yok veya işte opsiyon borsasıdır, e, daha sonra opsiyon borsası gerçi biraz kumar ama hani margin trade'dir. Yani bunlara benzer şeylerin olmadığı borsalar olabilir ama bu demek değil ki Türkiye'deki tüm borsalar işte yarın öbür gün sizin paralarınızı alıp kaçacak. Öncelikle borsa hakkında bir yatırım yapmadan önce zaten en iyi araştırması gereken kişiler bizleriz. Yani paramızı sonuçta koyacağız. İşte yere iki yüz lira düşürseniz Allah işte iki yüz liram gitti diyecek insanların aslında burada yani milyarlara varan belki milyonlara varan e, dolarlarını paralarını kaybettiklerinde o efendim dolandırıldık demeleri e, gerçekten yani onlar açısından çok üzücü bir durum. Çünkü araştırmanın haricinde güven sağlama olayı da gerçekten epey zor. Ama nedense biraz aceleci bir milletiz ve çok az araştırma yaptığımız kulaktan dolma bilgilere inanılmaz şekilde güvenerek işlem yapabiliyoruz. Bugün elimden geldikçe size Thodex mağdurlarının hani hakkındaki son gelişmelerini aktarmaya çalıştım. Devam edeceğiz bu konulara. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım kanalı takip edersiniz.